Şems suresi <clears throat> 8 ile 10. ayette Allahü Teala nefse hem kötülüğü hem de takvasını ilham etmiştir demekte. Yani nefis hem iyiliğe hem de kötülüğe meyilli yaratılmış, her ikisini de yapabilecek yeteneklerle donatılmıştır. Allahü Teala <clears throat> nefsini arındıran gerçekten kurtuluşa ermiştir diyor. Nefsini arındırmak ne demek? Nefsini aşırılıklardan uzaklaştıran, yani kibirden, gururdan, gösterişten, kendini beğenmeden ve bütün nefsi isteklerden kendini arındırabilen, yani zinadan, içkiden, kumardan ve bunun gibi kendini beğenmeden ve malın verdiği şımarıklıkla azgınlıktan uzak durabilen insanlardan bahsetmiştir. Bunları teskin etmek için bunları yavaş yavaş insan noksan bırakmalıdır. Aynı insan vücuduna enjekte edilen uyuşturucu gibi eğer ondan kurtulmak istiyorsan zamanla bunları azaltarak, bunları kırarak bunlardan uzaklaşmalıdır. Bunlardan uzaklaşmadığı sürece nefsin azgınlığı yüzünden insan karar verirken aklı nefsinin verdiği istekler doğrultusunda daha fazla ister ve daha kötü şeyler yapabilir. Bu da ona normalmiş gibi gelmeye başlar. Ayetin devamında ise kurtuluşa ermiştir. Onu kirleten ve örten diyor. Burada örtmekten maksat nefsin bütün istekleriyle, hazlarıyla doyuma ulaşan doyumsuz nefis, doyuma ulaşan ve hep onu doyurmaya çalışan, onu dünya istekleriyle örten anlamında kullanılmıştır. İse ziyana uğramıştır. Yani eğer nefsin aşırılıklarından güzel giyinmek, güzel yemekler, güzel kadınlar, içki, kumar ve güzel arabalar ve bunların istemek artık bir yerden sonra insanın karar mekanizmasını etkilemektedir. Ama bunları kırmış olursan, bunlardan uzak durmuş olursan ve bunları teskin edebilir, törpüleyebilirsen, işte o zaman karar mekanizman doğru dengede, terazide çalışmaya başlar ve hakikat ve ölçüm doğru karar verebilirsin. Bunları yapamazsan nefsin istekleri sana yaptığını hoş gösterir. Allah-u Teala şeytan size yaptığınızı hoş gösterir demek istediği budur. Yani yaptığın şeyin doğru olduğunu düşünmeye başlarsın. O düşünce seni